Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, stres çarkı yapacağız. E, garip bir yöntemle yapacağız. Bunu kendim buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimde rulmanlar var. Şimdi arkadaşlar e, bize birkaç tane e, böyle lastik lazım. Şimdi bir tane lastiği götürelim. Bir dakika. Evet, çok gerilmesin. Şimdi arkadaşlar bu iki rulmanı, yani yana koyulacak rulmanlar, ee, böyle kırağa çekiyoruz. Şimdi ise arkadaşlar elimizdeki lastiği katlıyoruz, iç katlıyoruz. Sonra da arkadaşlar böyle rulmanların rulmanlara salıyoruz. Bir dakika. Bunu yine salalım. Aha. Sağlık arkadaşlar. Şimdi bunu bunların arasına geçirmek için böyle dartıyoruz ve e, böyle yanlarına koyuyoruz bunu. Şimdi ise arkadaşlar bize böyle küçük lastikler lazım. Bunları da arkadaşlar ikiye katlıyoruz. Sonra ise arkadaşlar bu iki parmağımıza geçirerek böyle bunun yer burasına koyuyoruz. Bir dakika. Birini de koyalım arkadaşlar. Birini de bu tarafa koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi stres çarkımız hazır. Ee, bunu da hemen dağılır ama böyle yavaş fırlatarsanız gördüğünüz gibi arkadaşlar iyi fırlanacak. Şimdi arkadaşlar dönmesine bakalım. Evet, çok güzel dönüyor arkadaşlar hem de. Ee, e, siz şimdi siz şimdi e, bunları ağır bir şeyden yapın. Yani stres çarkının e, yanlarındaki rulmanlardan olabilir. E, ağır oldukça daha iyi döner. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi dönüyor. Ama çok da sert vurmayın, ona göre de dağılabilir. E, bugün sizlerle arkadaşlar stres çarkı yapma yöntemini gösterdim. E, bu videoyla da e, videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Sağ olun.